Selam Wolfianlar. Bildiğiniz gibi 2 ay önce Teen Wolf filminin çekimleri başladı ve çok büyük bir tempoyla ilerliyorlar. Ve 2 ay boyunca bu filmden görseller ve videolar geldi arka planla çekimle ilgili. Ve bugün 2022 Teen Wolf filminin sahne arkası görüntülerine hep beraber bakacağız. Hadi bakalım. Yabancı bir kanal paylaşmış. Colton Haynes yani Jackson'ın TikTok hesabından paylaştığı videolarla beraber 6 dakikalık bir video. Bu videoyu beraber izleyeceğiz ve değerlendireceğiz beraber. Bakalım neler olmuş çekimler sırasında.
Another behind the scenes look on the set of the Teen Wolf movie.
Oba, bak kim var burada. Allison Argent. Nasıl geleceğini daha bilmiyoruz ama öğreneceğiz. Hadi bakalım. Ama çok tatlı görünüyor. Burada kim var? Vay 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 delikanlı ya. Vallahi oğlum o adam çok karizma be. Peter abimizi de görüyorsunuz. Oğlum çok karizma ya. Oh yeah man. Oh yeah. Süper oğlum. Oba, bak burada kim var, şu tipe bak lan. Ne yiyorsun lan? Ekşi bir şey yiyor herhalde. Lydia Martin'i de görüyorsunuz arkadaşlar. Abi hepsini yan yana görünce çok heyecanlanıyorum ya. Benim de yüzüm eşkidi. Ne yiyorsun lan? Ne yiyorsun kız? Jelibon. Yüzüm eşkidi ya. Aga bu reisi anlayan var mı arkadan? Arkadan Chris Reis, bu Chris Reis. Oh yeah. Reis yaşlanmış, saçlar falan beyazlamış biraz ya. Vallahi biraz saçlar beyazlamış. Oh yeah. Şu fotoğrafa baktığımız zaman tek tek hepsini şey yapacağım. Abi bak kafamda deli sorular var. Bu arada bir spekülasyon haberi geldi benim kafama. Daha doğrusu kulağıma. Abi diyorlar ki Scott'la Lydia'nın arasında bir ilişki var ama artık yeter be Scott. Birader Allah aşkına yeter. Ciddi olamazsınız ve şu anda bu fotoğrafta da öyle bir hype seziyor gibiyim ama emin değilim. Onun dışında yani Derek'in oğlu Eli Hale'la Scott Beacons'ta aynı takımda mı oynuyor aga? Yani Scott'ın bu arada 13 numara giyiyor artık. Eskiden 13 değildi ya. Benim Scott McCall tişörtüm vardı. Kaçtı? 21 miydi? Hatırlamıyorum. Unuttum. Yani aynı takımdalar. Bir garip duruyor. Lydia zaten hep aynı Lydia. Bu arada Tyler'a ne olmuş ya? O kızarmış. Güneşin altında adam çalışmaktan mı kızarmış? Onun dışında abi bir karizmaya fokus alabilir miyiz? Bak bir karizmaya lütfen fokus be. Ne olur fokus ya. Abi şu adamın ya Peter Hale'ın abi, Ian Bohen'in şu karizması, şu duruşu var ya. Sana yemin ediyorum şey, hani Kurban Bayramı'nda enişte vardır ya, çekilin kurbanı ben keseceğim, koçu ben keseceğim diyen enişte var ya, o.
Ve şu anda bildiğin bir de aynı şekilde aşiret ağası vardır ya böyle. Böyle halay çeker falan böyle. Tam böyle bir aşiret paket tipi gibi. Oğlum bu adam böyle çok karizma görünüyor. Ben her zaman Ian Bohen'in çok karizma olduğunu düşünüyordum ama şöyle bir durum var. Kesinlikle abi bu ya şöyle şunu da söyleyeyim. Amerika'da dizi oyuncuları film oyuncuları kadar önemli değil. Genelde çok yetenekli olmayan oyuncular dizi oyunculuğu yapar. Ben Peter Hale'ın yani Ian Bohen'in daha fazla yerde, daha fazla filmde, yapımda görünmesini istiyorum. Hatta nasıl diyeyim, exclusive oyunculardan, aktörlerden biri olabilecek potansiyeli olan biri bence. Keşke daha güzel, daha büyük projelerde görseydik çünkü adamın her türlü şekli, her türlü role girebilir. Yani minimum bir John Wick filminde de oynayabilir. John Wick tarzı bir filmde de oynayabilir. Jason Statham tarzı bir filmde de oynayabilir. Umarım yani bir şekilde yolu açılır. Çok istiyorum valla, ben daha güzel yerlerde görmeyi çok istiyorum. Bakalım, çok konuştum ama düşüncelerimi dile getirmeyi özlemişim bu arada. Bir aydır video atmıyoruz ve bir like atarsanız çok sevinirim. Bu arada düşüncelerimi dile getirmeyi çok özlemişim aga. Vallahi abi yani Lydia ile Scott arasında bir roşa fişi bandı, bir aşina fişine var gibi duruyor da yani kimsenin günahını almayayım ama öyle de bir şey yapmayın be birader. Ya yeter ya. Ya Scott kardeşim yani tam hani kültür farklılığı falan filan aga. Yani Stiles kimi sevse yapıştın amına koyayım. Yani lütfen olmasın ya abi, lütfen olmasın ya. Allison'da falan, Allison'da var, Malia'da var. Abi çok kafam karıştı. Eğer bu doğruysa yer yerinden oynar ve bilmiyorum, alışamam yani. Düşünsene abi, giriyorsun filmi izleyeceğiz abi beraber Discord'da bu arada. Discord'da beraber izleyeceğiz. Düşünüyorsun ilk sahnede abi Scott'la Lydia'nın öpüşme sahnesi falan. Bilmiyorum ya, bir şey gelmiyor bana, o oturmuyor, o kafama girmiyor. İyice şey yapamıyorum onu. Çekimlerden sahneler.
Here's
Koç Reis geldi. Spoiler alert. Ne spoiler verecek bak.
an update from the Teen Wolf set. We've shot for one day. There's already a crime that needs to be solved
Abi şu şarkıları kullanıyorlar. Full telif yiyorum anasını satayım.
in Beacon Hills. Here's everybody else's chairs. Allison's, Scott,
Evet. Yani koç, klasik koç diyor ki işte herkesin şeyi var. Oturma sandalyesi. Zaten sandalye başka bir işe yarabiliyor. Neyse. Herkesin sandalyesi var. Herkese isim özel sandalye yapmışlar.
Sheriff. Look at Coach.
Bana banttan kağıttan yapıştırmışlar.
Somebody
Bu ne oğlum?
stole the back to my chair, so they just put a sticker on a generic one. That's
Diyor ki hayırdır amına koyayım. Niye böyle bir hayırdır oğlum, biz oyuncu değil miyiz?
bullshit. A sticker! And now it's on the floor. Sheriff, I don't mean to interrupt you. Somebody stole the back of my
Ha, aynen. Şerife diyor ki işte biri benim şeyimi çalmış. Sandalyemi çalmış, bununla ilgili bir şey yap diyor. Bakalım Şerif ne diyecek?
cast chair.
I'm gonna arrest somebody.
Anlamadım. I'm gonna arrest yani. Ha, I'm gonna arrest somebody diyor muhtemelen. Tam anlamıyorum. Birini tutuklu. Bunun için birini tutuklayacağım diyor herhalde. Bakayım bir daha duyayım.
Cast chair.
I'm gonna arrest somebody.
Evet, I'm gonna arrest somebody. Birini tutuklayacağım diyor bunun için diyor. Güzel. Çok yakışıyorlar bu arada. Çok güzel duruyorlar. Ya ben bu ikisini beğeniyordum ya. Evet, telif moruk moruk telif geçir anasını satayım.
Evet, Scott ve Allison'ın sandalyeleri yan yana moruk. Okey. Stiles'ın jipi. Bu Stiles olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Bunu 100 kere sorulduğu için söylüyorum. Stiles'ın jipinin orada olmasının gayet makul bir sebebi var. Biliyorsunuz ki Stiles Scott'a bırakmıştı jipini. Abi o var, kesin Stiles var diye bir kanıya varamayız. Bunu söyleyeyim arkadaşlar.
Figli mia,
Evet. Famous ne? Ominous fog ne demek bilmiyorum ama sisli misli bir ortam var.
cutterare mamma
Evet, Tyler Posey milleti korkutuyor. Tabii yine şaşırtmadık. Ama birader saçını uzatsaydım be. Vallahi keşke saçını uzatsaydı ya. Harbi söylüyorum oğlum, ne bileyim. Bir garip duruyor ya.
e pensaccia tu.
Vücut parçaları.
Se te non
<clears throat> Evet, bu ne için yakacak işte. Odun modun da artık ne için kullanırlar bilmiyorum.
pisciaolo, ide va,
Evet, Allison'ın eşyaları, eldiven, oklar, yaylar falan.
viene sempre baccalare del mano bene.
Beacon Hills'ın tabelaları, hastane tabelaları falan. Hazırlanıyor. Hazırlanış aşamalarını gösteriyor. Kral ya, yaşlanmıyor ya. Yıllara kim var burada? Eli Hale var abi. Orayı okuyamıyorum. Lydia Martin yazıyor. Arkada Scott McCall yazıyor da bunu okuyabilen mükemmel gözlü kardeşlerime selam gönderiyorum da yemin ediyorum böyle kör olsam da anlamıyorum orada ne yazdığını. Devam. Evet.
Let's play Teen Wolf
Okey, trivia yapıyormuş gençler. Yani nasıl bir şey? Bir ödül verecek. Soruya bir soru soracak. Soruya göre bir ödül verecek. Orrin Adams abimiz.
Trivia.
Koç yine.
For $1, what is the
Evet. Şu tipe bak ya. 13 numara. Bakalım. 1 dolar diyor.
name of the fictional town this show takes place in?
Evet, diyor ki bizim geçtiğimiz kasabanın adı ne? Diyor.
I'll never get this.
Ne diyor?
What is the name of the fictional town this show takes place in? I'll never get this.
I will never get this. Beacon Hills.
Beacon Hills.
Beacon Hills.
Crap!
Beacon Hills.
What the fuck are you talking about?
Ne diyor bu amına koyayım diyor.
For $1, how did you die on the show?
Ya 1 dolara. Evet, 1 dolara diyor ki. <laughs> Ha, burası çok iyiydi. 1 dolara diyor ki sen şovda nasıl öldüğünü biliyor musun?
I don't die. Don't you read
Ben ölmedim ki amına koyayım diyor ki burada şey diyor Jackson. Ben ölmedim ki amına koyayım. Teksti düzgün oku.
the scripts?
Dur, çok iyi oğlum ya.
You die on the show.
Ya mimikleri çok iyi amına koyayım bak.
I don't die. Don't you read the scripts?
Ben ölmedim ki amına koyayım. Okumuyor musun lan replikleri diyor.
Damn it! What kind of bullet does it take to kill a werewolf?
Ha, evet. Burada da şey soruyor Mason'a. Diyor ki hangi tür mermi kurt adamı öldürür?
A silver bullet.
Shit!
Come on, bro.
Sel, come on man.
Jeff
Come on bro. Ciddi misin amına koyayım?
Davis, for $1,
Bak abi şurada bir şey diyeceğim. Jeff Davis'le konuşuyorlar ya. Jeff Davis patron aga. Her türlü hissediyorum buradaki mimiklerini, jestlerini. O bir patron sonuçta. Yani tam yaptığı şey güzel bir şey koçun ama o patron olduğu için biraz böyle şey oluyor. Saygılı olmaya çalışıyor. Bunu orada hissettim yani ben.
finish this sentence. The
Bak bak oğlum, Jeff Davis'te bir taşşak var abi. Tamam mı? Bir duruş var. Abi çok garip duruyor adam böyle hayırdır amına koyayım gibisinden ama bilmiyorum ya, Jeff Davis'te ayrı bir aura var bence.
bite is a
Şey bak, şey bakışı bu. Ne yapıyor bu şebek gibi bakışı. Dur bakayım. Ne sordu dur.
$1. Finish this sentence.
Evet diyor ki 1 dolara cümleyi tamamla.
The bite is a
The bite is a ısırık bir nedir gençler? Jeff Davis söylesin.
A gift.
A gift.
trap.
Amına koyayım, senaryo yazan adama da bu soruyu sormazsın be. Al.
Did they tell you what I was going to ask?
A gift.
Crap!
Ne diyor burada?
Did they tell you what I was going to ask?
Ha, sana ne soracağımı söylemiş miydim diyor.
What kind of car did Jackson drive?
Hadi bakayım. Lydia'ya sorduğu soruya bak. Jackson hangi tür bir araba kullanıyor? Bakalım Lydia Martin ne diyecek?
Porsche?
Porsche.
That's right.
Is it really right?
Whose
Ondan da emin değil amına koyayım diyor. Ciddi öyle miydi? Öyle miydi diyor. Şakadır herhalde. Yani bindiğin arabanın modelini unutmazsın be Lydia. O kadar da değilsindir yani. Oğlum burada ne görüyoruz? Burada Şerif bir kaza mı, bir yangından mı çıkmış? Acaba bak oy bak kafalara neler geldi moruk. Bak kafalara neler geldi. Burada bir backstage çekiliyor olabilir mi? Bir arka, yani bir flashback zamanından acaba Hale yangınında o zamanlarda Şerif yine Şerif Hale yangınındaki yangına girip oradan bir şey kurtarırken ki bir sahne mi çekilmiş acaba? Çünkü şu anda gördüğümüz üzere Şerif'in üzerinde bir how can I say moruk şey var. Bir böyle yangından mangından çıkmış gibi duruyor. Bakalım ne soracak.
mom works at the hospital?
Yani soruya bak amına koyayım. Kimin annesi hastanede çalışıyor?
<laughs> Your mom.
No.
<laughs> Senin annen diyordu.
Oh, come on. I know you're new around here, but for
Ya buralarda yenisin biliyorum ama diyor, Ele Hale soracak Dere'nin oğlu.
$1 US, who originally wore number 11 on my team?
Ha okey tamam hatırladım. Diyor ki işte benim takımımda gerçekten 11 numarayı kim giyiyor diyor. Direkt parayı aldı. O bu arada Scott 11 giyiyordu, yine hatırladım. Unutmuşum ya, ben de Scott'ın şeyi var biliyorsunuz. Bilen bilir, Big yazıyor burada. Arkada McCall 11 yazıyor da bir an o numara aklımdan gitmişti videonun başında.
Scott McCall.
Scott McCall.
Evet, Liam Dunbar'a soruyor şimdi. Liam Dunbar tam şey olmuş zaten, inşaatçı olmuş, bilen bilir.
For $1, who bit you to make you an alpha?
Evet, seni kim ısırdı? Seni kim ısırdı?
Stiles.
Stiles.
Wasn't it Scott?
Scott değil miydi?
Fuck!
Az siktir <laughs> diyor, parayı çalıyor.
What's the speed limit in Beacon Hills?
Evet, Beacon Hills'taki hız limiti nedir diye soruyor. Buraları ben ilk defa izliyorum.
It depends what neighborhood you're in.
What the fuck? Ben anlamıyorum. Dur, ne dedi?
What's the speed limit in Beacon Hills?
It depends what neighborhood you're in.
Dur abi. Bir mahalle falan diyor da alt yazı çekiliyor mu acaba?
Speed limit in Beacon Hills.
Tamam, diyor ki it ha. Tamam, hangi mahallede olduğuna göre değişir diyor. Okey.
It depends what neighborhood you're in.
Okey.
Does that help me get out of a
<clears throat> Aa, bu arada şey otomatik yapmamışlar, güzel. Does any help to me get out a ticket for tickets? Yok, bunu anlamadım moruk.
ticket?
Scott's mom works at the
Does that help me
Scott'ın annesi hastanede çalışıyor.
get out of a ticket?
hospital. Yeah, hell yeah. I never
<laughs>
Hell yeah, asla asla bu şeyi almam diyor. Bu parayı bırakmam amına.
get a ticket in my town.
For $1.
Covid testi yapılıyor. Mart ayında Covid testi yapılıyor, PCR. Evet. Covid diyor ki Beacon Hills'ta Covid var mı diyor. Melisa annemiz ne diyor?
Does COVID exist in Beacon Hills?
Yes.
We're playing Teen Wolf Trivia.
Tam bir doktor gibi konuşuyor kadın gerçek hayatında. Bu arada arkadaşlar korona yarabbi şükür ki bitti. Türkiye genelinde 4000 vaka mı ne kalmış? Çok şükür 3 yıllık esaretten kurtulduk. Hepinizi selamlıyorum. Umarım bir daha da başımıza böyle lanet bir şey gelmez diyelim. Devam edelim. Russell'a soruyor. Evet, filmin yeni direktörü Russell abimiz.
I don't know this.
Ne soruyor?
Yes, Hills.
Yes.
We're playing Teen Wolf Trivia.
Oh God, no. I don't know this.
Tamam, diyor ki Teen Wolf Trivia oynuyoruz. O da diyor bilmiyorum onu.
Yes, you do. For $1.
Ya evet biliyorsun diyor.
Yeah.
In season 1, Scott was bit by a what?
Evet, Scott ilk sezonda ne tarafından ısırıldı?
A werewolf.
Maşallah. Çok bilgiliymiş. Evet, bir kurt tarafından. Dur bakalım.
They
Burada hepsi taşak arkadaşlar. Bunlar troll. Önceden yapılan şeyler.
told me you died. Are you really?
Dur bakayım ne diyor da?
Werewolf.
They told me you died.
Bana senin öldüğünü söylediler diyor Jackson'a. Jackson hiç sikinde değil, gidiyor.
Are you really going to take my dollar?
<clears throat> Gerçekten 1 dolarımı alacak mısın diyor.
Wow. Worth coming today.
World coming today. Evet, Malia ile ilgili bir şey de görmek isterdim ben bu videoda aslında. Aga be. Yaktım be kendini. Evet, Beacon Hills arabası hazırlanmış abi. Scott McCall.
Hi, and welcome
back to another episode of
Evet, bakalım ne diyor. Merhaba. Tekrardan McCall ailesinin değerlerine hoş geldiniz. Değerler bölümüne hoş geldiniz diyor.
McCall Family Values. Today we will be discussing how to
Evet, bugün bir kurt adam saldırısında nasıl hayatta kalacağınızı tartışacağız dedi diyor.
survive a werewolf attack. Number one,
Bir numara. Do not follow your idiot friends. Evet, aptal arkadaşlarınızı ormanın içinde takip etmeyin. Yani aynen. Yani evet, orada muhtemelen şey diyor. Orada ceset bile olsa ormanda bak dur abi, çevireceğim. Orada bir ceset de konuşamıyorum. Aptal arkadaşlarınızı ormanın ortasına kadar takip etmeyin. Orada bir ceset varsa bile diyecek muhtemelen.
do not follow your idiot friend into the middle of the woods, even if there is promise of a dead body. Number two,
Aynen. Orada bir ceset gördüğüne yemin etse bile. 2 numara. Kurt adamlarla dalaşmayın, uğraşmayın. Hiç uğraşmayın onlarla. Özellikle de dolunayda diyor.
do not piss off a werewolf, especially on the full moon. And number three,
Orada eller kanlı aga. Burada bir sahne çekilmiş. Hatta üzeri de kanlı şu anda.
if you
Evet, 3 numara diyor. If you find yourself hanging over the ledge and the...
find yourself hanging off of a ledge and need to be rescued by a werewolf, make sure his hands are free so he doesn't bite you.
Evet.
And
Dur bakayım ne diyor? Dur bakayım.
if none
Fall into his arms, not his mouth. Yani bir iple bağlıysanız diyor, işte sizi bir kurt adam kurtaracaksa ağzına değil de ellerine düşmeye çalışın tarzı bir şey diyor. Çok çeviremedim, özür dilerim.
of this works and you do get bit by a werewolf, make sure you have a very good best friend who is down to get dirty
Evet, sizinle ölüme bile gelecek bir en yakın arkadaşınız olsun diyor.
with the wolf.
Evet, yeni bir karakter, bunu bilmiyorum abi. Bu kim bilmiyorum. Bunu ben bilmiyorum, siz de bilmiyorsunuz değil mi? Evet, bu ikisinin nasıl aynı, yani Derek'in oğluyla Scott'ın nasıl aynı takımda oynadığını bilmiyorum. Bu bir lise takımı. Yani Scott liseyi bitireli çok oldu. Kaptan desen olabilir mi? Antrenör olsa maça katılamaz, bu formayı niye giyiyor? Gerçekten kafamda deli sorular var. Düşüncelerinizi yoruma lütfen aktarın çünkü beynim patlıyor benim bunları düşünürken. Burada çekimler falan. Yeşil ekran işte kaya maya. Burada kimi görüyoruz? Chris'le Allison'ı gördük abi. Chris'le Allison'ın bir sahnesi var. Böyle bir solo çekim var. Gerçekten şaşırtıcı.
Here's a behind the scenes look on the set of the Teen Wolf movie.
Jackson'la Lydia'nın bir araç sahnesi varmış abi.
Çekilen fotoğraflardan zaten biliyorsunuz. Evet, burada
Where are you getting your juice?
bunu niye koydun sonra? Dur bakayım, şurada şeyin bir şeyi daha var. Heylato. Heylato bak, bu da çok düşünceye sevk eden bir şey abi. Heylato. Lan acaba bunların hiç araba işine mi girdi bunlar ya?
I think that went really well.
Evet, burada menajeriyle konuşuyor. Çok iyi hissetmiyorum diyor.
Things will be great. Wow.
Ha, o şey Orny Adams koç yeni çocuğu görüyor.
The new kid got comfortable fast. Beat it!
Kalk lan oradan diyor. Kalk lan oradan, büyüğün geldi diyor amına.
Coach is back.
Coach is back. Güzel güzel. İkisini aynı anda görmemiz de güzel oldu. Bir şerif daha, bir memur daha olacak, onu da biliyoruz. Zaten bunu biliyorduk. Soyunma odasında bir sahne var. Bu arada üf. Aa, bu kız çok güzel ya. Bu kadın harbiden.
Ladies and gentlemen, her.
He. <clears throat> Bunu zaten biliyorsunuz. Evet, burada Eminem'in şarkısı var. Abi burayı izledik zaten. Bakalım başka. Şurada da mangal yapan dayı gibi oturmuş burada. Reis. Onun dışında evet, şu anda elimizdeki görseller ve bilgiler bu kadar. Detaylı bilgiler olduğu zaman videoya çekeceğim ve düşüncelerimi böyle bu tarz bir şekilde anlatmamı seviyorsanız like atıp ve yorumlarda belli etmeyi unutmayın. <coughs> Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Ben Emre McCall.